Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası Afrika, Nijer, Alfaba, Bufari Köyü. Başkent Niamey'e yüz elli kilometre mesafede bulunan beş yüz kişinin yaşamış olduğu köyümüzde yetim ve öksüzler için El Ele Derneği olarak bizlere ulaşan hayırseverlerimizin katkılarıyla merhum Salih Yavuz ve eşi merhume Fatma Yavuz su hayratının açılışını inşallah dua ve besmele ile gerçekleştireceğiz. Bismillah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Bu su kuyumuzun yapımına infakta bulunan merhum Salih Yavuz ve eşi merhume Fatma Yavuz'un gelmiş geçmiş bütün günahlarını affı mağfiret eyle. Onlar buradaki kardeşlerimizi nasıl ki temiz bir suya kavuşturdukları gibi sen de onları cennette Firdevs'e ve ab-ı havayata kavuştur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah.
Okoy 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 sai anga sai kyar gano. Wasai wasai. To to wakan.